Herkese merhaba, ben Şenol. Planet Crafter'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İki bölüm arasında hemen o aralara sokayım şunu. Şu arkadaşlardan dört tane yaptım. yüzde dört yüzlükleri döşedim. Ee, onun dışında arkaya ekstra bir tane daha yosun zavazingosu koydum. Bir taneydi, iki tane oldular. Bir süredir oyundayım. Nereye geldiğimizi de göstereyim. Hop. Ağaçlardan yüzde elli iki nokta doksan sekiz geçtik. Böceklere yüzde elli üç. Niye uğraşıyorsam o kadar küsuratla. Açılanlar ağaç dağıtıcı. Giriyoruz. Küvöz ki ilk şeyimi de buldum. Nereye attım bilmiyorum. Buralarda bir yerlerde olacak. Şunları koyduk koyalı uğradığımız yok. Arkadaşlar hoş ikisini alsak yetiyor ya şimdilik. Aslında ha, beş tane kovalayabilir miyiz ya? beş gübre çıkar mı bilmiyorum. Onun dışındaki her şey çıkar gibi gibi. beş tane gübrede sıkıntımız var. beş tane birden olsa değil mi? Bakteri örneği beş tane zor be. Biraz biriktiremedim. Aa, buradaymış sıradan larva. Yok, biriktiremedim. Biriktirdiklerimi yedim çünkü. Bakalım. Yandakiler oluşmuş. Her üç tanesi bir tane değil mi? Burası bu kadar. Bir dakika, öyle değil mi ya? Tabii bir bakteri için. Aa, gübre için de gerekmiyor muydu o? O kadar yapamayız. Neyse, hazırlığını yapalım. Sonradan ben devamını şey ettiririm artık. <clears throat> Buff'lı bir şekilde yapalım. O yüzde beş yüz buff'ı yani bayağı hoşuma gitti ya. Yani düşün yani beş katı kadar koyacağına yan yana koyuyorsun. Bitti gitti bu kadar. Sıkıntısız, dertsiz, tasasız. Ver abi, su ver. Su zavazingosu da koyabilirdim aslında. Ama bunlar da yetiyor ya. Baksana burada bile var. bir, iki, üç, dört, beş tane desen. bir, iki, üç. Sığmıyor ki zaten. Çantamızın da boyutu belli. Su eksiğimiz var. Ee, ver bunları da ver. Üzerimde dursun. Oy. Vallahi öksürükten mikrofonu kapatıp kapatıp duruyorum. Ay. İki tane şuraya ağacı koyduk değil mi? Altına, suyun altına da buff'ı koyduk. Şimdi ağacını yapmaya çalışıyorum.
Ee, şundan yapacağım. Ne fark etmiyor. Lirma da oluyor, bu da oluyor. Bana mutajen lazım abi. Bununla yeni bir şeyler açılıyordu galiba. Mutajenin istediği de boink. Boink. Onu da hallettik. Hoppa. Ee, şu, şu, şu. Araştır. Aa, bu biraz zaman alıyordu. Hey. Hey. Oha, bayağı zaman alıyormuş, tamam. Ee, o zaman şundan bir tane daha mı yapıyoruz? Galiba. Lazım olursa sonra şey ettiririm ya. O zaman boink. Buyur, buyur, buyur. Araştır babacığım. Yavaş, araştırılacak bir tarafı da yok ya yani. Farklıları araştırdığın zaman şuraya ekleniyordu yanlış hatırlamıyorsam. Genetik dizilimde. Öyle bir şeyler olacaktı. yüzde yirmi sekiz oldu bile bunu yapana kadar. Tamam ya. Birazdan olur. Buyurun. Boink. Boink. Ne diyorsun? Ee, oksijen beş yetmiş beş bir şey. Ha, bu arada bunda da yazıyormuş. İyileştirme kapasitesi beş makina. Teşekkürler diyelim. Teşekkürler Spearman. Ve yukarıyı da yapmaya başladım. Oraya raf da lazım ya. Şöyle kendimce masa yaptım buraya. Şeyleri buraya koydum. Her şeyi buradan görebiliyorum. Ya şuna elim gitmedi bir türlü. Ya gitsin artık, bir şey olmaz zaten. Ne yapacaksın? Allah Allah. Değil mi? Canımız sağ olsun ya. Ee, şöyle olabilir şimdilik. Bunlardan birkaç tane koyacağız. Kuvvetle muhtemel. Boing, boing, boing. Anlıyorum, anlıyorum. Benzetme benim de gözümde canlandı yani. Sırf orta değil yani. Yaverleri de yanında. Öyle bir ilginç. Öyle, öyle lootladık. Oyunda bize bir şey söylemeye çalışıyor olabilir. O da mümkün. Allah'ım. Ee, oksijenim var, suyum var. Bir de yemeğim olsun. Buralarda boşalttım. Dolap molap koyarım buraya ya. Burayı halledelim. Şuradan bir adet yemek alayım.
Etrafı bir dolaşalım. Şeyleri bulmaya başladık çünkü dırtılları. Etrafta çıkmaya başladılar. Küçük küçük. Bir görebilirsek bilmiyorum. Görebilir miyiz? Emin değilim. Neyse şu arkayı dolaş. Ha, olan şey bak onun şeyini de attılar. Neyse oraya gittiğimde bakarım. Yarığın içinde yan yatmış bir tane gemi vardı. Yanından loot alıp çıkmıştık. Meğerse geminin panelinde mesaj varmış. Ben onu görmedim. Vallahi. Mail işareti orada. Sağlık olsun. O tarafa gittiğimizde bakarız ya. Arkadaş nerelere çıktım bir kafam karıştı bir an. Normalde malzeme olmayan yerlerde durasım olmuyor benim de. Arka tarafa atlayayım dedim zaten ya. Şey yapayım. Ee, bu tarafı güzel inceleyemedik. Mesela. Burada sadece şeyin içine girdik. Elemanın gizli mekanını falan bulduk. Oradan yol aldık. Bu tarafa ekstra bir şeyler eklemiş olabilirler. Ki elemanın mekanı da şurası değil mi? Bakayım. Yep. Buraya girdik. Onun dışında bu taraflarda bir şey var mıydı? Ben de gittikçe hatırlıyorum. Ama şu mesela benim için yeni. Sonradan eklendi zaten. Bu tarafa bakma şansım olmadı. Yakıyor mu bari? Kuvvetle muhtemelen yakıyordur. Ama öyle bir anda öldürme diye bir şey yok ya. Aa, sana obsidian. Ha, böyle bir şeylerin mesajı. Abicim Instagram'dan video atıyorsunuz. Bak kaçıncı oldu bu. Bir sefer açılıyor. Onun devamı tekrar açılmıyor değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Çünkü Instagram'da videoyu açıyorum. Genelde tuvalette falan oluyorum. Açıyorum. Böyle bir yer gösteriyorlar. Nereyi gösterdiğini de anlamıyorum. Sonra tekrar da açamıyorum. Sonra diyor ki buradan böyle gideceğim. Ya tamam da işte nereden? Anam. Aha, larva. Tam da orası neresi? Biz kimiz? Ne oluyor? Neredeyiz biz? Falan gibi bir durum yani. Iı, ben bunun üzerinde uçarım ya. Hı, hı. No problemo. Yani yes problemo da aha, bombçik. Bunlar tamamen benim için de yeni. Basınç arttırıcı. Sonunda anasını satayım. Var mı lan mesaj falan bir şey? Yok. Sinirlenmiş, yıkmış. Kardeşim yani oynama, beceremiyorsan oynama ya.
Oğlum alsana. Şunlar alınacak gibi be. Sen Allah canını almaya. Yeni konum son kamp yerine kıyasla daha sıcak ama yine de çok üşüyorum. Yiyeceğim tükeneli iki gün oldu. Ailemi özledim. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Tüm umudumu kaybettim. Yakında burayı terk etmem gerekecek. Tekrar dışarı çıkmaya çok korkuyorum. Dışarısı çok karanlık ve soğuk. Geçmiş olsun kardeşim. Vallahi Allah kolaylık versin. Benim gibi başarılı, muhteşem bir Planet Crafter olsaydın böyle şeyler başına gelmezdi. Oh shit. Ee, şimdi bunu bırakabilirim. Bunu bırakabilirim. Tohumlara lanet olsun. Kahretsin tohumlar. Şunu alayım. Bunu alayım. Gerisine de bir şeye de ihtiyacım yok aslında ya. Yani sülfürler de lazım değil. Şunlar belki daha sonra lazım olur. Cunk cunk. Bu mu yani? Bunun için mi kapattım burayı? Allah'ını seversen. Oğlum adam bayağı lavların içine mi koymuş şeyi ya? Üşümemek için. Ruh hastası mısın lan sen? Öyle bir şey olabilir mi ya? Çok üşüyorum, yanardağa oturacağım falan. Yani nasıl ya? Allah akıl fikir diyeceğim de gitmiş artık, daha ne verecek? Şu galiba. Ben de yer kalmadı ama ben ben tükendim ya. Bunları yapmaya üşeniyorum diye alıyorum. Hadi rodları da alayım. Şunlardan da tonla oldu. Yeriz bir ara. Yalnız aldım üç tane obsidian, bitti mi oğlum buranın obsidian'ı nerede? Ben mi görmüyorum? Görecek gibi de bir şey değil namussuz. Ama ilginç bir şeye benziyor gemicik. Küçük küçük gemicik. Rengi de burayla aynı ya, anlaşılmıyor. Bunların hepsi sıradan larva ya. Sıradan o kadar önemli değildi. Ha, obsidian yeri burası ulan. Şuralara bir işaret işaret bir şey koyaydın. Evet. İşaret koyma zavazingosu iç mekan lambası değil. Alüminyum, silikon. Şuraya bir işaret fena almayabilirdi. Ben anlarım şimdi ya. Evet, burada var bayağı. Buraya gelip adam gibi lootlamak lazım bunları ya. Su iç. Öyle hani azıcık bir şeyle olacak iş değil bu. Oğlum bayağı da büyük bölge ya. Şu lav akan yerin hemen arkasında. Bizim mekan da şurası. Yalnız burayı bile hatırlamıyorum ya ben. Dur bakayım şöyle biraz daha yaklaşınca jeton düşer diyorum. Tonla ağaç oluşmuş. Aa, şelalenin arkası tamam ya. Sıkıntı yok. Bunun üstüne falan da çıkacağız. Şu an doluyum da. Geldiğinde böyle bayağı bir güzel gözükmüştü. Yalnız bu kadar şey yoktu yanında. Biraz sade, kendi başına bir yerdi bu.
Bir tek işte yerin altına, bu da alt kısmı var bunun. Nereden giriliyor hatırlamıyorum da. Şu an hatırlayacak durumda da değiliz zaten. Base'e gidelim. Altı yüzük var mı altı yüzük? Ver bunu gideyim ben. Ara ara mekana gidip malzemeleri toparlamak lazım. Öyle boş boş olmaz. Şöyle iki oksijen ver. Şunları hemen şuraya sallayayım. Yalnız onu nasıl fark etmedim ben? O da çok ilginç ha. Ay, magnezyumları da var ya. Yok etmem lazım artık yani. Muhabbete bak ya. Harbiden çok da bariz belliymiş bak. Bizim base'in arkasında görüyorsunuz mu? Ha böyle öyle bir yer yoktu doğru, ben nasıl onu fark edemedim? Anlamadım. Çok basit. Gidiş yolunu göstereyim yani. Belki videoda gösteriyor olabilir. Mümkün. Abi Instagram'a yayından sonra e, yemek memek yiyorum. Gidiyorum tuvalete veyahut da sabah falan bakıyorum. Yani o aralarda bakıyorum. Genelde cevap bile yazamıyorum. Saat dörtte beşte baktığım için gece dedim, dedim mesaj yazmayayım. Sonra niye sadece baktın oluyor falan. Çok ilginç. Şelaleye direkt delik açmışlar. Hoş tepeden geçiyorduk. O da ayrı konu ya. Şelaleye delik. Bende var mıydı benlik bir şey ya? Boş ver. Ben hiç taşıyasım yok onları. Şelalenin neresinden o aşağıya giriş vardı onu da hatırlamıyorum ya. <coughs> Şelalenin yanından geçiyorsun. Köprüyü fıtı fıtı. Yalnız hemen şelalenin dibine yapmaları da o ilginç. Hoş belki ısıyı o sağlıyordur bu. Onun için işte buzlar eriyordur falan. Ne bileyim öyle bir şey olabilir. Mümkün. Biraz uzak. Yani çok da uzak değil. iki dakikada da geliyorsun ya. Aha da obsidyenler. Her taraftan akıyor zaten. Yalnız oradaki gemi görmüştüm. Hoş içine girmedim. Az önce görmüştüm de. Şuradakini yeni görüyorum. Bu ne? Ha, ufak. Ha, onun parçaları galiba. Muhtemelen. Onun parçaları bu ya. Var mı başka parça? Galiba. Motorlar falan buraya düşmüş hep. Parçalara şey yapabileceğimizi sanmıyorum.
Burası öyle gidiyor. Orası şey çukuru falan filan. Şuna bakacağım abi. Neyse su biraz daha... Oo, buranın altın var lan. Onu yeni fark ettik. Buralar tamamen dediğim gibi yani ben bunları ilk defa görüyorum. O neydi? Ne oluyor? Oğlum mağara gibi gözüktün. Aha. Ben hiçbir şey görmüyorum. Ne oluyor? Ama gördüm orada mağara gibi bir şey vardı ya. Hala olabilir. Ben görmüyor da olabilirim. Baya baya görüş küçük. Of. Lan namussuzlar. Kesin bir şey koymuşlardır buraya bir yere. Bazı yerlerde de uçulamıyor. Hala var o terane. Çık yukarı diyeceğim. Ben göremiyorum oğlum aşağıda hiçbir şey ya. Buranın kutusunda ne çıkar? Oh çıkar. Hiçbir şey. Ne çıkacak? Allah Allah. Kesin burada bir yerde bir sarı kutu da vardır. Garanti sokmuşlardır bir yere. Şu sarı kutu işini bırakmamışlarsa tabii. Hani belli bir yerden sonra gelişimde sarı kutuları sallamış da olabilir adamlar. Belli de olmaz. Ama dolu obsidian yani burası. Ver şunu. Ya iç suyu da iç. Yerimiz açılır. Base'e gidene kadar en azından oksijen olduğu kadar yeter bize herhalde. Gerekirse buradan obsidian'ı da kazarız gibi geliyor bana. Değil mi? O şekilde işler herhalde ama yani dünyalarda varmış burada. Uranyum bir tık daha zor. Aa, süper alloy da var. Hala sıradan larva. Ya ver hadi ver. Bir miktar daha alayım. Daha pek bir stoğum yok onlardan. Ve tada. Süper alloy da fena çıkmıyor ve tonla da var daha yani. Burası burası gani gani. Hani bilmiyorum da şu, şu şekilde bir üç posta gidilip gelinmesi lazım. Ne lazımdı? Obsidian onu hatırlamıyorum. Bir şeye lazımdı. Eve gidince bakacağım ona. Bir şeye lazımdı ama neye lazımdı hatırlamıyorum. Evet, Obsidian makine iyileştirici K ikiye lazımdı. Şundan bir tane yapalım. Yani arkadaş iş yapacak. Şimdilik şunları şöyle atıyorum. Ee, üç tane bırakayım diyeceğim de <laughs> doldu bile. Burayı da neredeyse doldurduk. Ey yavrum ey be. Nazar değmesin. De, de değecek yani, ona yapacak bir şey yok. Sülfüre de bir tık daha gitmem lazım. Arkadaş da baksana şey istiyor. Patlayıcı. Ya çok uzak yaptım bunu ben ya.
Boş boş upuzun yer yaptım kendime. Bunu yakın bir yere taşıyabilirim. Şu arkadaşın esprisi ne acaba şimdi? Boyut olarak, evet boyut olarak da büyük. Ama yakın bir alanı var, uzak bir alanı var. sekiz makineye kadar iyileştiriyor. Hmm. Ee, basınç yüz elli bir bin. Gel bakayım. Boink. üç tane mi? Hadi canım. Aynı şey değildir üç tane. Ya artık ama. Ya öyle değildir o ya. Dur bakayım. Basınç zaten biraz abartacağı için zaten abartı ya. yedi yüz iki bin evet. Yoksa oraya biraz daha basınç şeyi koydurulabilirdi de yok, gerek yok ona. Şu anlık gerek yok. Bir tane de aşağı şeye yapsam mı yapmasam mı onu düşünüyorum. Şunlardan koyduk ya bir ton. Ama yani şunun yanında bunlar devede kulak ya. Ama orada sadece beş tanesini bufflayabiliyoruz ya. Buna nazaran. Bunun sayısını arttırabilirim. Elektrik durumum ne benim bu arada? Ha var ya. Orada kaç tane ne şey... Ondan bir tane daha yapıp buraya biraz onlardan çoğaltabilirim. Isıyı arttırabilirim. Oksijen işte. Oksijen bir tık. Eh. Bakalım yüz puanlık aile sorusu. Birden fazlasının aynı şekilde işe yarayacağını hiç sanmıyorum da. Denemesem içimde kalır. Öncelikle şu arkadaşlardan biraz yapıştıralım şuraya. Onun alanı geniş ya. Fena değil yani geniş derken. Sen gel kardeşim. Şu lazım bize. Öyle değildir o ya. Sa- saçma olur. Ha? Olmaz mı? Bana saçma olur gibi geldi ama. Şöyle deneyeceğim. En mantıklısı üzerinde yazmıyor. Göremedim yani. Ee, oh, bir milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin altı yüz on beş yaptım lan. Bu ne? Galiba oluyor ha. O kadar artması.
İkisini birden aldım. Rakam rahat olur. Abi oluyor. Ama o biraz abartı değil mi? Sanki bir tık abartı gibi oldu. Allah Allah. Allah Allah. Ee, oksijen olarak şimdi bunun hepsini birden bufflaması var. Burası daha güçlü olur galiba ikiye göre değil mi ya? Sonuçta bunun ikisi eyvallah neredeyse üç bin ediyor da bundan beş tane var. Ee, ve çoğu da yüzde altı yüz. Kaç tane yüzde altı yüzlük var? yüzde altı yüz. dördü yüzde altı yüz abi. Şunu değiştirip oksijen var değil mi birden fazla? Kafadan burada var bir tane. Lan oradaki bile yok, alınmaz, oradaki saçma olur. Çift koyabilirim. Öyle bir şey olabilir. Ha? Ne oluyor? Yine başladık. La dur. Sallama çocuğum. İşimiz var, gücümüz var. Allah Allah. Ya ne uğraşıyorsun babacım ya? Sen düşe dur, düşe dur. Yalnız nasıl bir görseldir o? Ortam iyice karıştı. seksen dokuz bin. Tabi bunda öyle çok abartı bir yükselme beklemeyeceksin an itibariyle. Ağaçlarda dokuz yüz yirmi. Ulan ağaçları çoğaltırsak ağaçların oraya koyarız. O daha mantıklı olur. Ağaçlar çünkü tanesi dokuz yüz yirmi de içine şey koydum ya ben onların. yüzde yüz yirmi beş. Ha, buraya ağaçlar olur. Aynen yüzde yüz yirmi beş koydum. Onunla birlikte oksijen beş yüz yetmiş beş pat saniyede altı yüz yirmi beş diyor. Benim vereceğin ağaçları yiyeyim. Veyahut da bir sonrakine bakacağız. Oğlum sakin ol, çok salladın. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Buradan bir şey açılma yakın zamanda var. Su filtresi. Ha, yerden su içeceğim. Güzel olur. Hatta açıl ustam açıl. Teşekkürler. Ee, burası alt. Oraya var. Burayı geç. Burayı geç. Şöyle bakıyoruz. sekiz yüz otuz kiloton. Senin gözüm. seksen ton. E, bir şey kalmadı. Arı kovanı. Ee, böcükler beş yüz gramda açılıyor da beş yüz beşte arı kovanıyla falan mı artık şettireceğiz? Aa, küvez yap. Onu bir sonrakine artık çok uzadı ya. Onu bir sonrakine artık. Küvez, küvez, küvez. Şunu yapacağız. Larva ve mutajen ile yeni böcekler oluşturmak için bunu kullan mutajen. Mutasyonlar aynı tariflerle farklı larvalar oluşturun falan filan. iki yüz on beş enerji mi yiyormuş? Vay anasını. Nedir abi enerji durumu? Ucu ucuna lan. Ucu ucuna.
Sağlık olsun. Hoppa. Su filtresini de yaparız ya, sıkıntı yok. Oluyor oluyor. Bir şeyler oluyor gibi gibi. Neyse efendim, bu kadar diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.